Arkadaşlar herkese merhabalar. Traktörle bir dağ gezintisi yapalım. Burası yeni yol yapıldı. Orman işletme yaptı işte. Yolun altı üstü kesebilmek için. Görüyor musunuz kayan yerleri? Ben şimdi şimdi tepenin üstüne doğru çıkacağım. Kalın tomruklar bakın. Kalın tomruklar ağaç olarak çekiliyor. Misal kesim nasıl diyeyim size, tahta falan yapılmak için götürülüyor. Yani kereste kesimi için götürülüyor kalın tomruklar. Dalları da bu şekilde yığıyorlar. Yani Türkiye'de de şu an şöyle söyleyeyim size. En çok para eden ve masrafsız ülkeye kar getiren şey ormanlar. Yani şu üç yıldır falan sağlam bir bizim köyümüzde orman kesimleri oldu. Biz de şaşırdık. Bu zamana kadar hiç böyle bir kesim de olmuyordu. Zaten bizim ormanlarımız görüyor musunuz? Seyrek arkadaşlar. Küçük ağaçlar. Ormanlar elden gidiyor. Vallahi haberiniz olsun. Bizim içimiz kan alıyor ama şaka bir yana harbi kötü bir durum. Açık konuşayım size. Ben bu şekilde kesim yapılmasını istemiyorum. Köyde de çok kişiye diyoruz ama orman işletme anlamıyor. Ya biraz sıkıntı bu işler öyle. Eskiden buralar ne güzel çayırlıktı. Yol yapıldı. Yola bakın yar gibi.
On numara ağaçlar hep kesilmiş. Ülkemizde çok bilinçsiz kesim yapılıyor. Ondan sonra bakın ikinci heyelan bölgesine geldik şimdi. Demin geçtiğimiz yer orası bir yirmi beş yıl önce falan kaymış. yirmi beş yıl, otuz yıl önce. Burası da daha arkadaşlar on beş yıllık mevzu. Görüyor musunuz? Heyelan. Ağaç kesimi yapılmamışken bile heyelandan her taraf gitmiş. Bir de ağaç kesimi yapılıyor şu anda. Bakın tarla arazilerimiz bizim. Şu aşağıda çeşmemiz vardı. Hayvanlar içsin diye. Anasını ağlattılar çeşmenin. Üstten yol yaptılar buradan. Nereye gidiyor lan bu yol? Abo. Vallahi traktörün arkasında tekne var arkadaşlar. Tekne şu an can çekişiyor. Bu ileriye kadar ben de hiç gelmemiştim bu yola. Ha, şurada yol ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu tomruk keresteleri var ya. Tomruklar. Onlar çok iyi para yapıyor şu an.
Arkadaşlar, babam burada herhalde koyunlarla da bir bakayım. Bu kadar doğa gezimiz yeter. Anında bizim sürünün yanına çıktık. Aa bizim bizim sürü değil ki la bu. Amcamın sürü. Arkadaşlar traktör gezimiz bu kadar yeterdir ya.